Evet sevgili öğrenciler, hücre zarından madde geçişleri konusuna devam ediyoruz. Küçük maddelerin geçişi kısmında eğer madde çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket ediyorsa difüzyon ve ozmoz olaylarıyla taşınıyor demiştik. Şimdi aktif taşımadayız. Aktif taşımada önemli olan nokta şu: hala küçük olan madde geçiyor. Yani aktif taşıma sırasında hala pordan geçebilecek kadar küçük olan maddelerin biz hareketinden bahsediyoruz. Ama farkı nedir difüzyon ve ozmozdan? Difüzyonda ve ozmozda madde çok olduğu yerden az olduğu yere gidiyordu. Doğal olarak herhangi bir enerji harcanmayacaktı. Ama aktif taşımada az olduğu yerden çok olduğu yere gidecek. Madde zaten az. Var olduğu yerden ayırmak istemez hücre onu. Ee, ama eğer bu az olduğu yerden koparılıyorsa, koparılmaktan aklınıza bir hareket gelsin, bir enerji gelsin. İşte bu sırada bir enerji tüketimi gerekiyor. Yani küçük olan moleküllerin az yoğun ortamdan çok yoğun ortama A T P enerjisi harcayarak taşınmasına biz aktif taşıma diyeceğiz. Difüzyonla ozmozla arasındaki en temel fark enerji harcanmasıdır. Az yoğundan çok yoğun ortam olmasıdır. Enerji harcandığına göre canlı hücrelerde gerçekleşmek zorunda. Hatırlayalım, hangi metabolik olay sonunda canlı A T P sentezi gerçekleştiriyordu? Tabii ki de solunum. E bir hücrenin solunum yapabiliyor olması onun zaten canlı olduğu anlamına gelir. Olay sırasında taşıyıcı enzimler ve proteinler kullanılır. Ozmozda ve difüzyonda hiç böyle bir ifadeden biz size bahsetmemiştik. Ne diyor burada? Aktif taşımayla gerekli durumlarda hücre içine ve dışına glikoz gibi, amino asit gibi, sodyum, potasyum, klor gibi maddeler taşınırlar. Eğer bu madde e, aktif taşıma yapılmazsa hücre içi ile dışı arasında derişim farkı ortadan kalkar ve bu takdirde bazı hayatsal faaliyetler durabilir. Kasların kasılması sırasında sinir sisteminde sinirlerin, sinir hücrelerinde impulsların iletiminin gerçekleşmesi sırasında hücre içindeki ve dışındaki iyon derişimlerinin eşit olmaması gerekir. İşte bu iyonların yoğunluk farkı oluşturacak şekilde içeri dışarı hareket etmesi olayı aktif taşıma ile gerçekleştirilir. Büyük moleküllerin geçişi. Bakıyoruz. Protein nelerden meydana geliyordu? Hatırla. Amino asit. Polisakkarit. Sakkarit şeker demekti ve karbonhidratların temel monomeriydi. Poli çok demek, çok sayıda şekerin bir araya getirdiği, doğru mu? Yani bir madde sindirilebilir durumdaysa, yani hidrolize uğrayabilecek kadar büyük bir madde ise, buraya yazmamış ama biz bunların arasında hormonları da sayabiliriz. Bazı büyük e, diğer besin maddelerini de sayabiliriz. Bunların hücre içerisine alınması olayı iki şekilde gerçekleşir. Sito hücre demek.
Endo iç, egzo dış. Egzozdan gelsin aklınıza. Arabaların nasıl ki egzoz gazı arabanın içinden dışına doğru hareket edecek şekilde ise egzositozda da hücrenin içinden, hücre içi ortamdan hücrenin dışına doğru bir madde atımı söz konusudur. Endositozda ise dışarıdan içeriye madde alınması söz konusudur. Endoda içeriye alınıyor, egzoda dışarıya veriliyor. Pekala, endositoz. Zardan geçemeyecek kadar büyük moleküllerin hücre içerisine alınması olayı endositozdur. İki şekilde gerçekleşir. İkisinin de mantığı tamamen aynıdır. İkisinde de büyük madde geçişi söz konusudur. İkisinde de A T P harcanır. İkisinde de hücre canlı olmak zorundadır. Fark, fagositozda hücreye alınan katı maddedir. Pinositozda hücreye alınan sıvı maddedir. O yüzden fagositoz yeme, pinositoz içme diye de adlandırılabilir. Hücre çeperinden dolayı endositoz bitki hücreleri demiş ama biz şunu biliyoruz. Başka diğer bazı canlılarda daha çeper var. Neydi bunlar? Bakteriler, mantarlar, e, algler ve bitkiler. Evet, çeper yapısına sahip olan canlılarda endositoz olayı görülmez. Endositoz dediğinde senin aklına hem fagositoz gelmeli hem pinositoz gelmeli. Ö S Y M'nin sevdiği detaylardandır bu da. Hücrenin dış kısmında bakın büyük bir madde var. Şu damla damla şeklinde görülenleri zardan geçemeyecek kadar büyük moleküller olarak düşünün. Örneğin hormon olarak düşünelim biz. Enzim de olabilirdi. Her neyse. Hücrenin içerisine alınmak istediğinde hücre zarı iç kısma doğru bir cep oluşturur. Endositoz cebi. Buna fagositoz cebi de diyebilirsin. Alınan madde katıysa. Pinositoz cebi de diyebilirsin. Alınan madde sıvıysa. Bu içeriye alınan madde içeri alındıkça şu iki zar yapısı birbirine yaklaşır, yaklaşır. Ne zaman ki birbiriyle temas eder o noktada zardan ayrılır ve içeriye doğru içine besin maddesini ya da içeriye aldığı şey her neyse onu bir kese içerisinde almış şekilde zardan kopar ve hücrenin içerisine girer. Başlangıçta dış ortamda dağınık şekilde bulunan bu maddeler hücre zarından kopardıkları bir kesenin içinde hücreye alınıyorlar. Bu olaya endositoz diyoruz. Yani biz şuradan ne görüyoruz? Başlangıçta şu kese var mıydı? Hayır, yoktu. Bu kese nereden kopartıldı? Hücre zarının kendisinden. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Endositoz yoluyla hücre içerisine madde girdiği zaman hücre zarı küçülür. Doğru mu? Tabii ki de doğru. Çünkü hücre zarı içeriye alınan maddenin etrafında bir kese oluşturacak şekilde kopartıldı. Bakıyorum endositozun özelliklerine. A T P harcanır.
Enzim tabii ki de kullanılır. Zar azalacak, hücrenin içeriği artar çünkü dışarıdan içeriye madde girişi var. Hücreye alınan bu büyük maddeler lizozomdaki ve besin kofulundaki hücre içi enzimlerle parçalanır. Koful konusu işlenirken hatırlarsanız içeriye alınan buna biz besin kofulu dedik. Lizozomla birleşti, sindirim kofulu dedik. İçindeki madde sindirildi, boşaltım kofulu dedik. Sonra onu az sonra göreceğimiz egzositoz yoluyla hücreden dışarıya atacak. Ee, devam ediyoruz. Tek hücrelilerde ve ak yuvarlar. Ak yuvarlar bizim bağışıklık sistemimizin en temel elemanları. Özellikle vücuda giren mikropların sindirilmesi sırasında, yok edilmesi sırasında bu fagositoz olayı çok sıklıkla gözlenir. Tek hücrelilerde ise özelleşmiş organlar yoktur. Mide gibi, sindirim organları gibi. Haliyle bunlar bu keselerin içerisinde gerçekleşir. Canlılık delili midir? Kesinlikle. A T P ve enzim kullanıyor. Bir canlı ya bir hücre endositoz yapıyorsa siz onun canlı olduğundan kesinlikle emin olursunuz. Dengeden kastı şudur. Biz difüzyonda ve ozmozda yoğunluk farkından bahsettik ve denge sağlanana kadar, iki ortam arasındaki yoğunluk farkı eşitlenene kadar suyun ya da katı maddenin hareketi devam eder dedik. Ama endositozda ortamlar arasında herhangi bir yoğunluk farkı şartı aranmaz. İki ortam arasında denge kurulması şartı da aranmaz. Bitki hücrelerinde ve çeperi olan diğer hücrelerde görülmez ifadesi de yine doğrudur. Fagositoz katı maddelerin, pinositoz sıvı maddelerin hücre içerisine alınması olayıdır. Egzositoz mantığı endositozun tamamen aynısı. Farkı nedir? Yine büyük olan madde bu sefer hücrenin içinden dışına atılıyor. Bizim süt bezlerimizden, tükrük bezlerimizden, gözyaşımızdan veya burnumuzdaki, solunum yollarımızdaki mukus dediğimiz sümük sıvısının salgılanmasında egzositoz olayı sıklıkla gerçekleşir. Bakın hücrenin içerisinde bir kese var. Kesenin içerisinde dışarıya atılacak olan maddemiz var. Kese geldi, zarla birleşti. Zarla birleştiği anda açılmaya başladı. Açıldı, içerisindeki maddeyi boşalttı ve zarın yapısına yapışık kaldı. Başlangıçta zarın yapısında bu kese var mıydı? Hayır, yoktu. Bu sitoplazmadan geldi ve zara yapıştı. İçerisindeki maddeyi attıktan sonra da zara yapışık olarak kaldı. Yani şunu söyleyebilirim. Egzositozda hücre zarı büyür. Homeostazi canlıların ortak özelliklerinde biz bundan bahsettik. Denge durumudur. Burada canlı vücudundaki her olayı belli bir dengede tutmaya çalışır. Hücrelerden gereksiz, fazla, zararlı maddelerin uzaklaştırılması, iç çevrenin dengeli durumda kalması homeostazidir. Bu sayede canlı sağlıklı bir şekilde hayatına devam eder.
Egzositozda tıpkı endositoz gibi A T P harcar, enzim kullanır. Zarın büyüklüğü arttı. Hatırlayın, endositozda azalmıştı. Hücre içeriği azalır çünkü içeriden dışarıya madde verdi. Evet, bu da bir canlılık delilidir. Tıpkı endositozda olduğu gibi egzositozda da denge aranmaz, ortamlar arasında yoğunluk farkı olması gerekmez. Boşaltım kofulu ve Golgi yardımıyla dışarıya atılacak, bitkilerde ve hayvan hücrelerinde görülecek. İşte en önemlisi bu. Bakın. Endositozda, daha doğrusu bitki hücrelerinde, bitki hücresi gibi çeperli canlılarda endositoz yoktu ama bitki hücresi gibi çeperli canlılarda egzositoz var. Bakın, bu bir bitki hücresi. Bu onun çeper yapısı. Doğru mu? İçerideki hücre dışarıya, içerideki madde daha doğrusu dışarıya çıkmak istediğinde karşısına ilk ne geldi? Zar. Zar nedir? Canlı ve esnek. Yani bu içerideki maddenin dışarıya çıkmasına izin veren canlı esnek bir yapı var. O yüzden egzositoz vardır. Ama aynı mantıkla yine çeper yapısına sahip bir canlıyı, hücreyi düşündüğümüz zaman bu onun hücresi. Dışarıdan bir madde girmek istediğinde bakın ilk karşısına ne geldi? Hücre duvarı. Hücre duvarı ölü, sert, esnemez, değil mi? Yani bu maddenin içeriye girmesi için bir cep oluşturması lazımdı. Bu oluşuma izin vermez. Bu nedenle çeper yapısına sahip canlılarda endositoz yoktur ama egzositoz vardır diyebiliriz.